Benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Yazarım derdimi kendime. Kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine. Diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdin ömrümü vergime. Dönmüşüm gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdin ömrümü vergime, verdin. Hep azap mı? Faça kolunda söyler kasap mı? Hep hesap mı yapılan? Akılda yat mı kat mı? Kulüp mü pap mı bu bir iltifat mı? Gönlüm kaçar yanında inzibat mı? Uzaktayım kopanta irtibattı kalbinde kısayım. Kir mi pas mı bana yazdıran bu gece git bir pas mı? Kumar bir aşk mı? Devam mı pas mı? Garip bir yas mı? Afgan mı Fas mı? Yanlış mı rast mı? Hep de cana kast mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı? Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de dışıma. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdin ömrümü vergime, verdin ömrümü vergime, verdin ömrümü vergime. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu